Merhabalar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde harekeler bölümünün e, esre aşamasını çalışacağız inşallah. Harekeler neydi? E, Arapça harfleri seslendiren işaretlerdi. Bu işaretlerden üstünü çalışmıştık. Üstün neydi? Harfin üzerine dik bir çizgi şeklinde yazılıp, düz bir çizgi şeklinde yazılıp E, A sesi veren işaretti. Esre aslında aynı yazılışı, sadece harfin altına geliyor. Ekranda gördüğünüz gibi. Harfin altında yine düz bir çizgi şeklinde yazılıp İ, I sesi veren işaret. İ, I. Evet, harfleri bakalım. Eminim ki bakınca zaten hemen anlamışsınızdır. Elif'ten başlayalım. Artık Elif, B, T, F bitti. Harekelere göre harfleri seslendiriyoruz. İ, B, T, S, C, H, H, D, V, R, Ra'dı, kalındı, artık ince oldu. R oldu. Neydi? İnce harfler İ, kalın harfler I. Aynı S üstünde olduğu gibi. Üstünde neydi? İnce harfler E, kalın harfler A'ydı. Burada İ, I diye ayrım yapabiliriz. Devam ediyorum. Z, peltek değil. S, Ş, S kalın. D, D kalın. V peltek ve kalın. R. Burada belki biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü ayın harfini ağzı açarak daha kolay çıkardığımız için burada ağzımızı açamıyoruz. Çünkü İ ve I sesi ağzı açarak söylenebilen, bir telaffuz edilebilen bir seslendirme şekli değil. Burada yapmanız gereken boğazınızı biraz sıkmak. R, R bu şekilde. G, G gargara yapar gibi. G, G. Aynayla çalışırsanız bunlarda da daha kolay sonuç elde edersiniz. F, G, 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 G değil. G, K, L, Mi, Ni, Vi, Hi, Y. Evet. Esre'nin ilk aşaması bu, bu kadar. Ee, artık daha önce de söylediğim gibi buraları çok rahat bir şekilde, yani çok fazla üzerine durmadan e, kolaylıkla öğren- öğrenebilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi bu bölümleri, bundan sonraki bölümleri artık çok fazla çalışmanıza gerek kalmadan kolay bir şekilde kavrayabilirsiniz. Diğer dersinizde e, esre harekesinin kelimelerle e, nasıl yazıldığını öğreneceğiz inşallah. Bitirmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki hala gördüğünüzü tanıyamadığınız veya e, bu harf neydi acaba diye düşündüğünüz bir harf varsa lütfen o harfi yazmaya devam edin.
Yazarken okuyun ama. Yani mesela sat harfini kavrayamadıysanız sat harfini yazın ama yazarken de sat diye okumaya devam edin. Bu şekilde daha kolay e, kavrayacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.